Abi ne olduysa bu korona var ya, bir korona çıktı neymiş? Kıtlık var. Ya kıtlık diye bir şey yok kardeşim. Kıtlık olduğu zaman var ya, Allah seni inandırsın. Şurada var ya bir tane var ya ot çıkmıyor. Benim babam dedi ki bir zamanlar kıtlık olmuş 2 sene yerde ot çıkmıyor. Millet birbirini kandırıyor ya. Bunun en büyük örneği ne? Hazreti Yusuf çıkan buğdayların, başaklarının şeylerini kimler için ayırdılar? Hayvanlar için. Niye? Çünkü hiç ot bilene dahil çıkmayacak. Bunların içinde bir tek var ya, bir tane vicdanlı çıktı televizyonda, dedi ki olmayan kıtlığı insanların başına musallat edecekler ve harbiden de öyle oldu. Olmayan kıtlığı milletin başına musallat. Her tarafta var ya bolluk var kardeşim. Ben çöp karıştırıyorum. Allah seni inandırsın var ya pastalar, börekler, çörekler, ne kıtlığı ya. O kıtlık olur mu? Atatürk ilk geldiğinde ne yaptı? Dedi ki fabrikalarımızı açacağız. Kendimiz ekeceğiz, kendimiz biçeceğiz. Biz fabrikaları satıyoruz. Niye satıyoruz kardeşim? Şimdi eski bir insanı getir. Şimdiki var ya yapılan ekmek, buğday. Sen yedin mi? Lan ekmek saman gibi lan. Bizim buğdayımız var ya vallahi billahi 24 ayar altın. Şu anda ekmek var ya sakız gibi, aynı sakız. Tadı yok. Ekmeğe böldüğün zaman kokusu ta nereye kadar gelirdi. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti ufacık bir Ukrayna'ya mı kaldı ya? Adam savaş içinde, biz hala adamdan buğday almaya çalışıyoruz.